Tamam buyur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül kırk Hadis isimli eserimizin on dördüncü hadisi şerifiyle birlikteyiz inşallah. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bize ulaşan bir hadis-i şerif. Hadis-i şerifimizin metnini bir okuyalım. Efendimiz Aleyhisselam'ın dile getirdiği hakikatleri de hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışalım inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu teala an kal, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Efendimiz buyuruyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu gale lafzıyla bize ulaşmış olan, yani buyurdu cümlesiyle bize ulaşmış olan hadis-i şeriflerimiz biraz daha kıymetli diğer hadis-i şeriflerimize göre. Çünkü Ebu Hureyre Efendimiz bu hadisi, bu mübarek sözlerini bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuşlar. Bizzat duyduklarını bize naklediyorlar. Hadis ilmi açısından, hadis ilminin kriterleri açısından bu önemli bir şey. Buyurmuş ki Efendimiz Aleyhisselam, men tesaddaka bi adli temratin min kesbin tayyibin. Bir kimse helalinden kazandığı tek bir hurmayı bile Allah yolunda tasadduk etse, ve la yakbelullahu illa tayyibe. Efendimiz buyuruyor ki şurası bir gerçektir ki Allahu Teala sadece temiz, helalinden kazanılmış olanları kabul eder. Bu bir ara cümle. Ve innallâhe yetekabbeluhâ biyeminihi. Bu temizinden, helalinden kazanılmış olan ve Allah yolunda tasadduk edilmiş olan hayrı Rabbimiz kabul buyurur. Kelime anlamına bakılırsa aslında sağ eliyle alır. Yüce Rabbimiz bunu sağ eliyle kabul eder buyuruyor. Sümme yurabbiha bi sahibihi. Sonrasında da kabul ettiği bu hayrı, o hayrı yapan kimse için Allahu Teala ne yapar? Artırır, geliştirir. Bu e, riba kelimesi Kur'an-ı Kerim'de artmak, çoğalmak anlamında, hatta faizin karşılığı olarak da Kur'an-ı Kerim'de riba kavramı kullanılır. Çünkü faizde ne vardır? Siz herhangi bir yere belli bir miktar mal, para bir şey verirsiniz. Efendim, onun fazlasını alırsınız, ekstrasını. Rabbimiz de o kendi yolunda helalinden kazanılıp da elde edilen ve tasadduk edilen hayrı, hasenatı, sadakayı ne yapar? Sahibi için çoğaltır, artırır.
Kema yurabbi ahadukum feluvvehu hatta tekune mislel cebeli. Şöyle bir örnek veriyor Efendimiz, konu daha iyi anlaşılsın diye. Bir atın yavrusu dünyaya geldiğinde o annesine göre çok küçük durumdadır. Küçücük bir yavrudur. Bu yavruyu sizden biriniz ne yapar? Alır, onu besler, büyütür. Belli bir işte kıvama, boya, kiloya neyse, özelliği neyse hayvanın oraya getirir. O küçükken ki o haline baksa, dese ki ya bundan ne olur, yani bana bir fayda gelmez, ben bununla ilgilenmeyeyim dese, e, kendisinin zararına bir durum olur bu. Ama onun bakımını yapar, efendim annesinden beslenmesini sağlar, onun işte e, işleriyle ilgilenir ve neticede ona diyelim ki bir on liralık yatırım yaptı, on lira masraf etti. Şimdi o büyüyüp de birine sattığı zaman belki yüz liraya satar. Veya onun o kadar çok işlerini halleder ki o hayvan, efendim ona yaptığı masrafın kat kat karına geçmiş olur. Allahu Teala da insanın böyle küçükken alıp büyüttüğü, çoğaltma, çoğalmasına vesile olduğu bir e, atın yavrusu gibi o sadakayı alır Allahu Teala o kimse için büyütür. Kocaman devasa bir hale getirir. Hatta öyle olur ki bir dağ haline dönüşür. O bir tane hurma. Şimdi biz başka hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki değerli kardeşlerim, yarım hurma bile olsa Allahu Teala'nın yolunda infak etmekten geri durmamamız gerekiyor. Yarım hurma. Şimdi bir hesaplayalım, şöyle düşünelim. Yarım bir hurma bir çocuğa verseniz karnını doyurur mu, açlığını giderir mi? Yarım bir hurma yetmez yani çocuğa. Ama burada önemli olan onun niceliğinden, hani fiziksel ağırlığından veya bir hurmanın yarısı olması, bu önemli değil. Onun niteliği önemli. Nitelikten kastımız nedir? O yapılan sadakanın, hayrın Allah rızası için ihlas ve samimiyetle Allah yolunda harcanmış olması. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam burada sadaka kavramına sadaka, bu çok önemli. Biz sadık, Sıddık-ı Ekber, bunları kim için kullanıyoruz? Özü ve sözü doğru, birbirine uygun olan insanlar için. Yani Sıddık-ı Ekber demek Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh için kullanılan bir e, sıfattır bu. En büyük tasdik edici, en büyük doğru söyleyen insan. Onun kadar içi ve dışı bir olan, kalbiyle dili, azaları birbirine uyan başka bir insan yok demektir bu.
Bu bize neyi gösteriyor kardeşlerim? Sadaka bizim imanımıza bir delil oluyor. Bunu gösteriyor. Çünkü imanımız, Rabbimize teslimiyetimiz, Rabbimizin emirlerini yerine getirmeyi bize gerekli kılıyor. Rabbimiz de ne buyuruyor? Bir hurma dahi olsa helalinden, temizinden kazanılmış bir e, nesneyi Allah yolunda infak ederseniz Allah-u Teala onu dağlar kadar büyütür. Yine başka hadis-i şeriflerden anladığımız kadarıyla Efendimiz Aleyhisselam şöyle insanların olacağından bahsediyor. Biz de onlardan oluruz inşallah. Ahirette Allah-u Teala kişinin kitabını, amel defterini böyle önüne koyacak. Şimdi kişi bakacak ki zerre kadar işlediği hayır da var orada, zerre kadar işlediği şer de var. Ama bakacak ki o kadar büyük sadakalar, o kadar büyük hayırlar yazılmış ki kitabına, defterine ve diyecek ki ya Rabbi ben ne bu kadar zengindim ne de bu kadar hayır hasenat yaptım. Bu amel defteri herhalde benim değil diyecek. Ama Rabbimiz buyuracak ki kardeşlerim, bu senin amel defterin, bu senin kitabın. O senin çok küçük gördüğün, hayır namına çok küçük gördüğün sadakaları işte ben bu kadar dağlar kadar büyüttüm, sana karşılığını bu kadar veriyorum buyuracak. O yüzden sadaka verirken miktarını önemseyerek, e hocam falanca adam çok zengin, bak milyonlar veriyor, trilyonlar veriyor, benim de bu kadar elimde param yok efendim, yani ben de vermeyeyim. Hayır kardeşim, sen de imkanın ne, bir lira mı? Bak Efendimiz bir tane hurma buyuruyor. Hatta hadis-i şerifte yarım hurmayla bile olsa kendinizi ateşten koruyun buyuruyor. Yarım hurma. O zaman hiçbir hayrı küçümsemeyeceğiz kardeşlerim. Hani bizden hocalarımız cuma çıkışlarında hayır talebinde bulunuyorlar. Allah sizlerden razı olsun. Nice hayır kurumları, Kur'an kursları, işte ne bileyim oradaki hafızların ihtiyaçları, e, gençlerimize, çocuklarımıza verilen burslar, o bir lira, iki lira, beş lira, on lira bizim hani derler ya dişimizden, tırnağımızdan artırdığımız, ancak yapabildiğimiz o hayırlarla dönüyor. Bunları küçümsememek lazım. O hayır dağlar kadar bir hayır olarak inşallah karşımıza çıkacak. Şimdi bu hadisi şerifimizde Efendimiz Aleyhisselam iki anahtar kavrama dikkat çektiler. Birincisi sadaka, ikincisi de helal kazanç kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sadaka kavramını Rabbimiz o kadar geniş kullanıyor ki biz sadaka deyince sadece bir parayı, bir malı Allah yolunda infak etmek olarak anlıyoruz. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de mesela insan yolda giderken Ayağına takılan bir taş var, bir çer çöp var. Düşündü ki ya bu beni rahatsız etti. Bir başka Müslümanı, bir başka insanı, affedersiniz bir hayvanı rahatsız edebilir. O taşı yoldan çektiniz. O da sizin için bir sadaka. Hatta Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine göre Müslümanın güler yüzlü olması, ihtiyaç halinde birinin elinden tutup ona yardım etmesi, yardımına koşması, yumuşak ve gönül alıcı sözler söylemesi, hatta diyelim ki olumlu manada yapacak hiçbir gücü takatı yok. Ne parası var, ne bedeninin gücü var. Bu tür sadakalar yapamıyor ama kişi günah işleyebilecek durumdayken günahı terk ediyor. Bu da onun için bir sadakadır. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki insan vücudunda işte üç yüz küsür tane azası vardır. Kemikleri vardır, damarları vardır, gözü vardır, kulağı vardır. üç yüz küsür tane azası var. Her birisi için bir sadaka gerekir. Her gün. Günlük her birine bir sadaka vermek lazım. E dediler ki ya Resulallah biz bu kadar zengin değiliz ki her bir azamıza sadaka verecek durumda değiliz. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki tebessüm bir sadakadır. Subhanallah bir sadakadır. Elhamdülillah bir sadakadır. Allahu Ekber bir sadakadır. Yani bizim imanımızın dışa yansımasını gösteren ne kadar güzel söz varsa, güzel davranış varsa bunların hepsini dinimiz sadaka olarak kabul etmiş. Ve o sadakaların da küçük küçük de olsa e, ilahi kat, Rabbimizin katında böyle katlanarak, artarak bize e, dönüşü olacağını bir atın yavrusunu büyüten insan örneğiyle Efendimiz Aleyhisselam açıklamışlar. Ve ikinci Efendimizin bu hadis-i şerifte dikkat çektiği kavram helal kazanç kavramı kardeşlerim. Helal kazanmak özellikle evin geçimiyle meşgul olan insanlar için hem kendi yiyeceği, içeceği, giyeceği, efendim e, barınması bunlar için önemli. Hem de eşinin, çoluk, çocuğunun yemesi, içmesi, giymesi, barınması bütün bunlar için helal kazanç son derece önemli kardeşlerim. Şöyle diyebiliriz bu noktada, İslam çalışmayı ibadetleştiren, ibadet olarak kabul eden bir dindir. Çalışmak ibadettir. Bu söz doğru. Fakat bu sözü de bazen yanlışa yorumlamaya çalışan insanlar görüyoruz. Nasıl oluyor hocam? Çalışmak bir ibadet mi? Tabii ki. Helalinden kazanmak için bir hadis-i şeriflerin Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki bir insan evinden çıktı. Niyeti kendisinin, eşinin, çoluğunun, çocuğunun rızkını helalinden kazanmak. Bu kimse evine dönünceye kadar Allah yolunda cihad ediyormuş gibi sevap kazanır. Ne büyük bir müjde değil mi? Bu çok önemli bir şey.
Ama şimdi çalışmak ibadettir diyerek, efendim ben ibadet ediyorum nasılsa, çalışıyorum, e namaz kılmama gerek yok. E çalışıyorum, oruç tutmayayım. Çalışıyorum, hacca gitmeyeyim. Çalışıyorum, işte şunları yapmayayım. Bununla bunun bir bağlantısı, bir alakası yok. Yani siz çalıştınız, helalinden kazanıyorsunuz, namazdan muafsınız, oruçtan muafsınız diye bir İslam'ın bir hükmü yok. Onların yeri ayrı, bunun yeri ayrı kardeşlerim. Fakat tamamen de birbirinden bağımsız değil. Çünkü ulemamız bize diyor ki bir insan ibadetten zevk almak istiyorsa ve Rabbinin katına yükselen bir ibadet olsun. Kıldığım namaz Rabbimin katına çıksın. Tuttuğum oruç Rabbimin katına layık bir oruç olsun. Bu adam kazancının helal olmasına ve haramlardan kaçınmasına dikkat edecek. Kazancımız helalse namazımız o kadar huşuludur. Kazancımız helal, harcadığımız yerler helal. Yani haramlarla uğraşmıyoruz, helallerle meşgul oluyorsak veya bugünün moda ifadesiyle söyleyelim. Canım hocam diyor para gelsin de nereden gelirse gelsin diyor. Paraya hayır denilir mi diyor. Para ne? İşte çok güzel bir şey. Ya para iyi bir şey de o helalinden temizinden geliyorsa bizim için değerli. Efendim işte falanca kurum bize promosyon veriyor. Veya bir yerden bir şekilde faiz parası elimize geçti. Veya biz alıcıyız, satıcıyız. Alırken satarken kandırdık. Yani malın iyisini gösterdik. Malın iyisini gösterdik, kötüsünü verdik. Alıcılar ma- maalesef böyle hatalar yapabiliyor. Veya e, satıcılar öyle hata yapıyor. Alıcılar da bazen ne yapıyor? E, sahte para veriyor mesela. Değil mi? Sahte para vererek kandırıyor. Şimdi biz bunları kazanç olarak görebilir miyiz Müslümanlar olarak? Şimdi Batı bize diyebilir ki arkadaş ben şu kitabı e, on liraya sattım. Bunun maliyeti bir liraydı. on liraya adamı kandırdım. Müthiş de kar ettim. Yani Allah'a inanmayan, ahiret gününe inanmayan kişi bunu bir kar olarak görebilir. Ama bir Müslüman, bir mümin diyelim ki bunu bir liraya mal ettiniz, üç liraya sattınız. Şimdi öbür adam bana diyecek ki bak ben senden yedi lira fazla kazandım, kârdayım. Halbuki İslam'ın ekonomiye bakışı böyle değildir. İslam'da ne vardır? Bir bereket ekonomisi vardır kardeşler. Bereket. İslam der ki helalinden kazandığınız üç lira, haramdan kazandığınız beş liradan daha bereketlidir. Daha makbuldür, daha iyidir. Niye? O helaldir çünkü. Öbürü haram. Onun bereketi olmaz. O ya sizden çıkar ya çoluk çocuğunuzdan çıkar. Efendim bir şekilde o sizi terk eder. Dünyada da başınıza bela olur, ahirette de başınıza bela olur. E peki hocam o zaman şu şans oyunları kuyruklarında ömür geçiren, efendim kendisini de şöyle kandıran insanlara ne dememiz lazım?
Efendim girdik bir şans oyunu kuyruğuna. Dedik ki ya ben buradan para kazanırsam, şu kadar milyon para gelirse cami yaptıracağım. Fakirlere vereceğim. Çoluk çocuğun işte efendim üstünü başını giydireceğim. Okul yaptıracağım. Bu nedir? Bu nefsin, şeytanın bizi kandırma, aldatmaca yoludur. Çünkü psikologlarımız ne diyor biliyor musunuz kardeşlerim? Bir insan hata yapacaksa mesela birini öldürecek, birine zarar verecek, bir yeri soyacak. Başkalarından önce o hatayı yapmadan kendisini ikna eder kişi. Kendisini ikna eder. Nereye gider? Günaha gider, suça gider, hataya gider. E şimdi biz o zaman nefsimize dur demek zorundayız. Şeytana dur demek zorundayız. Öyle efendim kumardan, şans oyunlarından, Rabbimizin haram kıldığı yollardan gelecek mala asla tevessül etmemeliyiz. Öyle kendimizi kandırarak, şeytanın nefsin tuzağına düşerek, yani haram olan kazancın bir ateş olduğunu, haram yiyenlerin midelerine, karınlarına ateş doldurduğunu Rabbimiz ayet-i kerimede ifade ediyor. O yüzden haramdan, ateşten kaçar gibi kaçmamız lazım. E hocam bazen görüyoruz hocalarımızda da, hacılarımızda da, namaz kılanlarımızda da böyle mal miktarı çoğaldıkça hayır diyememe oluyor. Oluyor mu? Oluyor böyle şeyler. Şimdi bu promosyon meselelerini bize çok soruyorlar. Hocam işte bu helal mi, haram mı? Ya arkadaş bir açıdan bakıyorsunuz promosyon helal gibi görünüyor. Bir başka açıdan bakıyorsunuz haram gibi görünüyor. Arkadaş diyoruz bak bu şüpheli bir para. İhtiyacın yoksa bunu bir fakire ver. Bu şüpheli paradan kurtul. Girmesin kursağına, girmesin evine, çoluğunun çocuğunun rızkı olarak bunu kullanma. E şimdi hocam diyor beş yüz altı yüz lira verirken bu kolay da adam şimdi elli altmış bin lira verirse, yüz bin lira iki yüz bin lira derse bunu reddetmek zor. Hiç de zor değil. Müslüman için haramın bir gramı da bilmem kaç tonu da üç yüz lirası beş yüz lirası da üç yüz milyonu beş yüz milyonu da aynıdır kardeşler. Haram haramdır. O bizim için ateştir. O yüzden hak, hukuk, helal, haram, ahiret hayatı, Allah-u Teala'ya hesap verme gibi dini ve ahlaki kabullerin toplumda canlı olması gerekiyor. Bunlar sönerse kardeşlerim maalesef maddi kayıpların yanı sıra asıl kaybımız olan manevi kayıplar söz konusu oluyor. Hocam ne demek istiyorsunuz? Biraz daha açık söyleyin. Daha açığını söyleyeyim. Günümüzün en büyük hastalığı şu kardeşlerim. Günaha düşmek. Hepimiz günaha düşüyoruz. Allah affetsin. Nefis taşıyoruz. İnsanız, beşeriz, şaşıyoruz. Bundan daha kötü olan bir şey varsa o da günahı, haramı normal görmektir kardeşler. Rabbimiz faizi haram kılmış mı? Bitti, haramdır.
Rabbimiz efendim dedikoduyu haram kıldı mı? Rabbimiz çatafatı, lüksü, israfı haram kıldı mı? E tamam, bunlar haram ama bunları normal görmek. Sanki ya kimse kimseye karışmasın. Efendim isteyen istediği gibi yaşasın. Zaten kimse kimseye karışmıyor da. Ama bir haramı, bir hükmü hatırlatma gibi bir görevimiz yok mu kardeşlerim? Birbirimize bu kadar bir iyiliği emredip kötülükten alıkoyma gibi bir vazifemiz yok mu kardeşlerim? O yüzden eğer günahlar normalleşiyorsa o normalleşme Allah korusun bizim imanımızı bile elimizden alacak bir boyuta gidebilir. Rabbimiz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Hepimizi sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.